Yanımızda Bozguninho var. Farklı bir mağlubiyet aldılar. Maçla ilgili yorumu nedir? Mır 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 maçtı zarttı zurt.
Oh, we didn't fight uh, enough. Uh, we, when you don't give one hundred percent, uh, you don't have chance to win. Uh, we just have to look next game. Uh, we don't like this situation and uh, we don't deserve this score. Uh, touch me, touch me, I wanna feel your body.
Üzgünüz, önümüzdeki maça bakacağız. Sezon sonu kontratı bitiyor. Yeni sözleşme imzalayacak mı? Signature next sezon.
Maybe.
Ya yönetim ve teknik direktör beni isterse ben bu takımda kalmak istiyorum. Ben bu takım için canımı veririm. Yani gerekirse yıllık ücretimde yüzde altmışlara varan indirim yaparım yani.
Ya bu manyak vallahi billahi. What the money?